Alerjik hastalar içinde önlenebilen ve tedavisi yapılan bir hastalık olan alerjik astım dünya genelinde en sık görülen hastalıklardan biridir. Alerjik astım özellikle şehir yaşamı ile birlikte birçok insan için giderek artan bir sorun haline gelmiştir ve sıklığı her geçen gün artan bir sağlık sorunudur. Yetişkinlerde astımın diğer yaşlarda olduğu gibi en büyük nedeni alerjen ile temas sonucu oluşan alerjik astımdır. Bu yüzden astım dendiğinde bazen yüzde seksenlere varan şekilde aklımıza alerjik astım gelir. Akciğerlerimiz içindeki bronş dediğimiz hava kanallarının alerjenler tarafından oluşturulan hasara bağlı gelişen astıma alerjik astım denir. Alerjik astım bronşların daralması sonucunda çoğu kez nöbetler halinde gelen nefes darlığı, göğüste sıkışma hissiyle birlikte hırıltılı hışıltılı solunum ve arka arkaya gelen öksürük ile kendini gösterir. Astımın alerjik olup olmadığının tespit edilmesi ve tedavisinin yapılması için alerji uzmanlarına danışmanız uygun olur.